Mahua hemen kapıyı aç yoksa kıracağım. Mahua kapıyı aç dedim.
Çocukların önünde böyle davranmak istiyorsan sen bilirsin.
Bak sen...
Aryan, sakin ol. Öfkeyle bir şey kazanamazsın.
Mahua, hemen şu kapıyı aç yoksa ben sana yapacağımı bilirim. Aç şunu. Aç dedim.
Babaanne. Mahua kapıyı aç. Kızım içeride, aç şunu.
Her ne olduysa çok iyi oldu. En azından evden ayrılmak zorunda kalmayacağız. Şimdi öyle bir şey yapmalıyım ki annem Mahua'yı hiç düşünmeden evden dışarı atsın.
Tanrım, Aryan ve Gauri'nin bu evden gitmesine izin vermeyeceğim. Gauri, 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 Gauri. Kızım yavaş, yavaş ol. Gauri, kızım sen iyi misin? İyi misin? Gauri.
Şimdi iyiyim anne. Çünkü sen benim yanımdasın. Bu yüzden. Rişna ile planımız başarılı oldu ve buradan gitmedik anneciğim.
Ama şimdi ikiniz de bana söz verin. Bunu bir daha yapmayacaksınız. Söz ver bana.
Üzgünüm anne.
Üzgünüm anne. Bir daha böyle bir şey yapmayacağım. Gauri sözü.
Söz veriyorum.
Söz veriyorum.
Yüce Tanrım, yalvarırım her zaman ailemi yanımda tut.
Anne, neden sen ve babam benim gerçek ailem olduğunuzu söylemediniz?
Beş yılım nasıl geçti? Bunu size nasıl anlatabilirim?
Son beş yıldır ortada yoktu. Ama gördünüz değil mi? Şimdi mal mülk için nasıl da geri döndü. Her şeyi onun üstüne yapan sensin. Şimdi senin hatanın cezasını neden biz çekmek zorunda kalıyoruz anlayamıyorum doğrusu.
Ne dedin sen? Bana ders mi veriyorsun, hakaret mi ediyorsun? Kayınvaliden olduğumu unutma. Tek bir hamleyle kafanı uçuruveririm.
Kafamı uçurmak istiyorsan uçur anne. Ayrıca bunu tek ben değil, bütün herkes söylüyor. Ona kızın gibi davranan sendin. Şimdi bak, geri dönüp bizim tepemize çıktı işte. Ayrıca o Mahua bu evi o kadar da kolay terk etmeyecek.
Gauri kendine geldi.
Gauri. Gauri. Prensesim. Kızım, sen iyisin değil mi?
Baba, beni buradan götürmeyeceksin öyle değil mi?
Lütfen baba gitme. Burada kalalım.
Bana kalırsa anne, Mahua nasıl şimdi her şeyi sahipleniyorsa sen de aynı şekilde yapmalısın. Gerçek şu ki bugün bile bu evin gerçek sahibi sensin anne. Bunu ben söylemiyorum. Herkes böyle düşünüyor. Gitmesi gereken kişi o. Biz neden gidiyoruz ki? Ben seninleyim anne. Yeter ki sen bir adım at.
Lütfen baba, annem ve Rişna ile kalmak istiyorum ben.
Sen de burada kal baba. Lütfen bizi ve bu evi terk etme.
Lütfen baba.
Üzgünüm canım. Ama burada kalamayız. Gidelim Gauri.
Hayır baba, hayır. Hayır baba.
Hadi canım.
Hayır baba dur.
Aryan! Aryan! Aryan dur! Gauri benim kızım. Onu dünyaya ben getirdim. Gauri'nin hayatıyla ilgili kararları alacak olan benim. Ve senin için de öyle. Çünkü ben senin karınım Aryan. Ha, şimdi diyeceksin ki benim karım Kacal. Olabilir. Ama benim için o sadece başka bir kadın. Ve ona kızımın sorumluluğunu hiçbir zaman vermeyeceğim.
Ne diyorsun sen? Gauri benim kızım. Eve geldiğim günden beri onun bütün ihtiyaçlarıyla sadece ben ilgileniyorum, ben. Onu ben büyüttüm. Gauri'yi terk ettiğinde ona ben sahip çıktım. Aryan, bir şey de lütfen.
Evet, Kacal doğru söylüyor. Ve Mahua, Mahua her şeyi geride bırakıp bu evden gitmişti. Ama şimdi para için ne yazık ki geri döndü. Bizim için fark etmez. Haksız mıyım anne?
Bakın size defalarca söyledim. Ben hiçbir yere kaçmadım. Ben de beş yıl kızımın hasretiyle yaşadım. Sizden uzakta çok acı çektim. Tanrı'ya her zaman dua edip yalvardım. Beni aileme, aileme ve kızıma kavuştursun diye. Ailemin dönmesini ümit ederek her gün bu evin önüne gelip bekledim. Ama hiç...
Ama ne? Yalan söyleme sanatında sen çok usta olmuşsun Mahua. Bu evde neler olup bittiği senin umrunda bile değil. Kızını da hiç düşünmüyorsun. Beş yıl sonra buraya para için geldin. Ve görmüyor musun? Burada senin bir değerin yok ve kimse seni istemiyor. Bence Aryan, Mahua'dan boşanıp onunla olan bütün bağlarını kesmeli. Neden sessizsin anne? Bir şey söylemelisin sen.
Fatma doğru söylüyor. Aryan Mahua'dan hemen boşanmalı.
Sen beş yıl önce hem bu aileyi hem de Gauri'yi terk edip gittin. Aryansa bize kol kanat gerip bütün ailenin sorumluluğunu aldı. O benim oğlum. Ve ben şimdi onu Kacal'la evlendireceğim, anladın mı?
Şimdi ok hedefi vurdu. Artık Arya'nın karısı olacağım ve ayrıca bu evin de sahibi.
Senin kızım dediğin Gauri'ye o annelik yaptı. Bugüne kadar hep bizimleydi. Anladın mı?
Üzgünüm babaanne ama Aryan'la Kacal asla evlenemez. Çünkü Aryan'ın karısı bendim. Ve her zaman da ben olacağım.
Olmayacaksın. Tam beş yıl önce biten evliliği artık yasal olarak da bitirmenin zamanı geldi. Senden boşanmak istiyorum.
Ne yapmak istiyorsan onu yap. Ama ben hiçbir kağıdı imzalamayacağım.
İmzalamak zorunda kalacaksın.
Bu iş bittikten sonra tam da bu evde Kacal ve Aryan bir yuva kuracak. Herkes beni iyi dinlesin. Bu ev benim. Bu evin sahibi benim.
Ama babaanne biz...
Sus! Hiçbir şey deme.
Ne yapmak istiyorsanız yapın. Ama şunu açıklığa kavuşturalım artık. Hiçbir zaman Aryan'dan boşanmayacağım. Üstelik başka biriyle evlenmesine de izin vermeyeceğim. Şimdi herkesin önünde yemin ediyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.